Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Backrooms oynuyoruz. Korku oyunu çekin demişsiniz arkadaşlar. Yanımda tekrardan kim var tahmin edin.
Evet.
Kim var tahmin edin.
Ben varım arkadaşlar.
Hey!
Evet arkadaşlar, önceki videodan dolayı Instagram DM'lerim full doluydu. Abi Escape the Backrooms getir. Abi onu çek. Abi çek. Dedim tamam çekeceğiz kardeş, sonra çekmeye başladık arkadaşlar.
Aynen öyle.
Espri hayır oğlum çekme hani.
He, sen çekmek derken 31 çekmek var.
Al kanka göster, C'ye bas. Tamam.
Diyor ki bu yarrak sizin kaçmanızı istemiyor diyor.
Alayım.
Exit'e bas, yani tamir edip exit şey yapacağız. Kaçacağız beyler.
Evet arkadaşlar, o lavuk burada bir yerdeymiş.
Bu lavuk gibi amına.
Ay.
Bu lavuk kim amına?
Kanka galiba labirentteyiz.
Anladığım kadarıyla evet. Lan geliyor geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar, etrafta geziyoruz şu an. Aha buldum. Gel gel, burada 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 enemy enemy.
Aha. En az toplayan oç. Gel gel burayı dizeceğiz.
Ay amına koyayım ya. Aha bitti lan direkt. Anahtarı aldım kanka.
Evet çık.
Ya arkamda bir şey varsa?
Yok yok kimse yok, ben bak. Nasıl çıkılıyor oğlum? Yorumlara yazar mısınız?
Aldım ben aldım. Ben aldım anahtarı aldım piç.
He? Aa gel gel buldum lan.
Ananı sikeyim.
Gel buldum.
Aa!
Ne oldu?
Geliyor. Ananı sikeyim siren kafa.
Geliyor mu?
Neredesin? Oğlum stamina bitti.
Oğlum gel ben buldum bu.
Oğlum stamina bitti, neredesin? Oğlum biraz ortalara gel bakayım.
Ne diyor? Dur bekle, ben burayı unutmayayım da o zaman. Gel buldum ben seni. Gel. Gel oğlum sağına baksana. Kafatasını siktimin eşeği.
Excuse me arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aa burada kapı var. Gel lan gel burada.
Heh orası zaten.
Kimliğini göster.
Al kanka. Sen göster belki sen canavarsın. Bana göstereceğim bana. Bak burada dengede kalmak için Q ile E'ye basman lazımmış. Geri zekalı. Abi.
Kanka.
Bak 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 baba.
<laughs> Gel gel buradan gel. Kapı çaldı.
Oyunda mı?
Evet oyunda kapı çaldı.
Nasıl çaldı ya?
Ne bileyim oğlum, kapı çaldı bayağı. Ben çömeldim buraya. Aa! Bora bir şey var.
Ne oldu?
Oğlum bir şey var, şöyle ses duydum, Allah çarpsın.
Oğlum nerede? Aaaa! Kaç! Ananı seni!
Ananı sikeyim. Kaç. Arkamda. Aa! Yardım et.
Beni
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya.
yakaladı mı seni?
Evet ya, amına koyayım ağzıma sıçtım ya.
Benim o kapıyı bulmam lazım.
Onu Abo geçmiş olsun.
Geliyor mu?
Geliyor. Geliyor geliyor.
Dur dur dur.
Gelmiyor.
Sakin ol. Sakin ol.
Aa bak beni yiyor lan orada. Buradan gitsene.
Aa.
Koş koş.
Ya o kapı nerede ya? Aha. Buradan git diyor. Demek ki buradan.
Harikasın kardeşim ya.
Oğlum nereye geldim böyle?
Buralara gir bakayım. Şurada bir kapı daha vardı. Orada da gitseydin keşke. Ha tamam, bitirdin, ilk bölümü geçtik.
Aha.
Kanka galiba şifre bulacağız.
Kanka şifre bizim YouTube şifresi olmasın.
Aa bak evet bak Boran burada kılımız değişecek ha. Bence ayrılmasak.
Zaten iki kişiyiz oğlum.
Kanka bu arada buraya nasıl sokmuşlar? Söyle hadi bana. De açıklama mantığı hadi.
Aa oğlum demek ki bu gerçek değil bu.
Nasıl sokmuşlar kanka? Böyle her şeyin ama oğlum seni çok sikerler ha gerçek hayatta. Abi hiç
Aha el feneri. Oğlum buradan nasıl kaçacağız?
şifre bulacağız işte.
Aha burada bir şey var. Aa gel lan, burada bulmaca var da bizim kesin beynimiz yetmez buna.
Gel ya biz burayı boş ver kanka. Burayı yapmayak biz.
Bence burada he.
<laughs> Ama oğlum ne yapacağız ki? Anlamadım ki. Soru işareti var arabalarda.
Ya kesin çok basit bir şey de biz gerizekalıyız muhtemelen.
Ya kanka 2 saniye bir AFK kalıp geleyim istiyorsan belki buluruz çözümü.
43-44 merkez, 43-44 merkez.
Bu şehirde de orospu çocuğu erkek.
Bu arada harbi oraya gideceğiz ya, gel gel. Ama nasıl yapacağız oğlum? Arabaları falan da F tuşu falan yapamıyoruz ki arabalara.
Ya bir şey diyeyim mi?
Açmıyor.
Bence sen bir iki dakika AFK kal.
Ha. <clears throat> Dur şuradan geliyormuş gibi yapayım. Aa kanka aklıma bir şey geldi.
Ne oldu?
Bak. Bu şeye benzemiyor mu? Kapının oradaki kilide, asansörün oradaki kilide. Bak arabalardaki renge bak.
Aa evet.
Yeşil, mavi, mavi, kırmızı.
Hı. Kanka çok zekisin ya. Nasıl buluyorsun bunları?
Sağ ol kanka.
Oğlum çok zekisin ya.
Ayda. Sağ ol kanka. Biz de genetik ya bacı tarafından. Az önce de buradaydık.
Akıl sağlığı için badem suyu kullan. Tamam o zaman bir badem suyu patlatalım kanka ya.
Biri mi var acaba ya?
Oğlum sanki korku oyunu oynuyoruz da söylediğin şeylere bak. Aa anahtar var.
Vallahi ya. Evet.
Şu Dubai'yi şuraya koyan tasarımcının da ben ellerini kollarını.
<laughs> 13 oldu.
<laughs> Aa geliyor! Geliyor ananı sikeyim!
Işık tut, ışık.
Aa geliyor kanka arkamda kanka yardım et!
Ay,
Kapıyı ört! Kapıyı ört! Oh amına kodumun salağı. KSI'nin bir tane videosu var ya. Don't scream, don't scream. Neredesin şu an?
ya ha, anahtarları buraya koyacağız lan. Gelsene buraya. Ugly bitch.
Delikanlılığım. Aa! Kaç!
Kanka kapının arkasında biri var.
Hello?
Ay oğlum hani yaşıyorsun oyun
Excuse me?
Arkadaşlar teknik bir aksaklıktan dolayı bir daha oynuyoruz burayı.
Evet. Ben üstüme çekeyim, sen git kapıyı aç.
Tamam.
Olur. Stamina bitti.
Koş. Koş. Tamam ben gittim odaya. Abi şaka gibi anahtar yok burada.
Abi bir tane kalmış lan. Bir tane bir tane.
Ha. Dur o zaman.
Ha bu oğlum bendeymiş lan. Gel gel.
Hay kafatasını sik. Aha açıldı.
Amına koyayım bir saattir boş arıyoruz ya. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde geçtik o map'i. 10 dakika falan sürdü. Ananı sikeyim.
<laughs>
Allah çarptı korktum amına.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ya. Şu an.
Hiçbir şey gözükmüyor. Abi biz buraya girmemişiz.
Bura değil mi? Ha oraya.
Bu ne amına koyayım oğlum.
Ah burada. Canavar burada canavar. Soldan ilerle hemen. Bas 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 bas. Ne kadar karanlık amına koyayım.
Aa tamam, burada güvendeyiz artık.
Ne oldu? Bitti mi? Evet arkadaşlar, orayı da çok hızlı bir şekilde bitirdik. Profesyonel oyuncu olduğumuz için bunlar bize basit arkadaşlar. Gel bakayım kanka.
Oğlum bilgisayar var lan, gel porno izleyelim.
Gene mi buram mı? Ananı sikmiş.
Oğlum bura ne kadar büyük lan. Ananı sikerim.
Aga geliyorlar.
İyi misin? İyi misin? Aga kim yazmış onları aga?
Kim yazmış aga onları?
Aa!
Arayacağız oğlum, fener lazım. Fener olmadan oynayamayız orayı.
Kanka Fener lazım da Galatasaray lazım değil mi?
Neyse diğer fotoğrafa geç.
Koş. Koş. Ay mal ettim mal.
Enayiler.
Koş. Koş. Var var var.
Abi. Kanka sıçtık.
Sıkıntı yok ki.
Hayır ya. Oğlum nasıl yakaladı amına koyayım ya.
Öldün mü? Arkadaşlar hayatımda her zaman olduğu gibi tek başıma ya.
Hadi arkadaşlar gene geldik başka bir map'e. Bence bir şey diyeyim mi? Buradan bir şey gelecek, bizi bu aralara saklanacağız ha. Yine kızlar yazdı arkadaşlar.
Aa. El feneri. Aa! Oh shit. Tamam tamam. Bu ışığa gelemezler oğlum.
Işıkları bekle, ışıkları bekle.
Ananı sikerim, gir şuraya. Ya ama ananı amı ya. Oğlum hani ışığa gelemiyordu bunlar?
Ya ben öleyim buna ya.
Ben suratına ışık tuttum.
Arkadaşlar küçükken öğretmen herkesi sorardı, derdi ileride meslek sahibi olmayı istiyorsun. Ben derdim ki hiçbir zaman meslek sahibi olmayı düşünmedim.
Bana da arkadaşlar küçükken öğretmenden sonra ne meslek istiyorsun diye, ben de porno yıldızı olmak istiyorum hocam. Oğlum geliyor geliyor, lavuk geliyor, koş.
Evet arkadaşlar.
Ay yorulmuyorum.
Aa geliyor, nasıl geliyor? Piç kurusu nasıl geliyor?
Arkamda mı? Arkamda mı? Arkamda mı?
Evet arkanda, hemen arkanda.
Arkamda mı? Arkamda mı? Arkamda mı? Yardım edin! Yardım edin! Ya yakaladı ananı bacı.
Ya dur kadın, bir oyun oynuyoruz şu an ya. Allah Allah.
Amcık var, meme var, ah amcık var, meme var, ah amcık var.